Daha önceden niye öyle bir şey yoktu?
Üste gelen var mı?
Yeni çıkmış herhalde abi.
Üste aldım ben.
Üstü çoktan aldım ben.
Adamsın. Ben orta kata gidiyorum, bakarsın.
No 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 no. Abi ambara bir kişi indi.
Watch out!
Bir dakika, adam var önünde.
Kurban olurum. Kurban olurum. Dur oyundayım.
Abi nasıl kasıyor biliyor musun? Anlatamam sana.
Dur abi.
Böyle bir kasma yok ya. Adamları vuramadım.
Geldim abi, geldim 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 geldim. Altı adam var abi. Oo.
Dışarıdan geliyor.
Kaçma lan, kaçma lan, gel buraya.
Hangarda, hangarda. Geldim.
Bir kişi bitti burada.
Tamam.
Bot değildi.
Ama nasıl?
Dışarıda biri var.
Aynen o o az önce info attım kişi abi. Abi bayağı yedi, headshot yedi şurada.
Marked a location.
Yürü yürü üstüne yürü üstüne.
Enemies ahead!
Hop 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 hop. Adam iyi çakıyor. Ee, giriş kapısı önünde. Giriş kapısı önünde.
Abi ortada kaldık ya.
Giriş kapısı önünde.
Ya.
İçeri gel abi, içeri gel.
Sağınızda var bak, karşıda var,
Abi içeri
İçeri gel, içeri gel, içeri.
karşıda var.
içeri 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 içeri. Bir numara içeri gir.
Şey üç numara bak, arka tarafta var bak, arka taraf var.
Abi biri daha geliyor.
Tamam geldim geldim.
Şuradan biri geliyor.
Watch out!
Ayak sesi geliyor yakından.
Hangarın içinde mi?
Kal abi kal kal.
Ee,
Geliyorum size doğru.
sonra dedim kızım yeter. Senin yüzünden bayıldım.
Ben tutacağım, sen devam et. Ben tutuyorum, ben tutuyorum.
Kit, kit var mı acaba? Fazlacık. Kit, sargı hepsi kurtarıyor.
Kanki sargı bezi aldım, sargı bezi aldım.
Tamam. Tamam ben teşekkür ederim.
Bir kişiyi düşürdüm orada.
Ha ona kaç tane vurdum da düşmedi ya.
Enemies ahead!
yedi yüz altmış. E, aynen orada biri. Biri de sağ tarafta şurada.
Marked a location.
Şu, şu, şurada birini düşürdüm.
Enemies ahead!
Ateş.
Şuraya bir mutant bırak.
Lan şunlar loot mu? Bana mı öyle geliyor leş mi lan?
Marked a location.
Leş loot ya.
Aşağı gitti adam muhtemelen ya.
Nasıl bir sıra sıraya girmiş görüyor değil mi? Gel sen de
İyi sıra
İki kişi vardı
benimle.
olmuş ya.
burada, ikisini de ben vurdum. Devamını görmedim.
Ya onu vurdum da sağ taraftan biri açıldı bana biliyor musun?
Tamam, onu da vurdum sonra.
Dikkat.
Bak gel gel
Onu bitirdin mi?
Sizin yanınıza geldim.
şimdi, gel şimdi sıkacak şimdi bak bize gel.
Evet, sizin yanınıza geldiğimde vurdum.
Abi bizonu vardı o
Allah'ına kurban sana.
Bir kişi bak, bir kişi var.
adamın.
Enemies ahead!
Gel.
Nerede?
Bak bu yok.
Geleyim mi?
Koşuyor.
O bot muhtemelen ya.
Bir numara. Bir numara.
Efendim.
Gel bu tarafa kardeşim. Burada biri daha var.
Ya bot var burada da.
Dur geliyorum oraya.
Ama o botun sıktığı belki o adam olabilir. Ona ben takıldım. Bot birine sıkıyordu.
Gibi geldi bana ama.
O kadar uzak değil ya, yakın.
Yok, ağaç arkası.
İyi.
Fabrikanın hemen yan tarafında. Bak tam önümde bir numara.
Tamam geliyor.
Bir kişi kaldı galiba.
Bir baygın. Tamam abi, verdi leşimi de. Ver baba ver. Ver gazı ver gipra gazı. Hoppa.
Ulan almışsınız lootunuzu. Çıkın gidin işte. Ne bulaşıyorsunuz anasını.
Kar doksan sekiz mi? Ben alayım. Ver M altmış abi.
otuz yönünde sağda.
altmışa düşüyor.
Bak burada bir bot öldürmüşler.
Abi tepede atmışlar. Şurada abi, fişek şurada.
Marked a location.
Yanımızda. Bak abi.
Enemies ahead.
Şunu mu? Ha gördüm.
Fişek karşıda. Ha?
Enemies ahead.
Gördüm gördüm.
Aynen abi. Adamlara direkt kafa mı atacağız abi?
Ya bilmiyorum, bir duruma göre bakarız, gidelim de be. Tam yeri neresi?
Mosin sonda atmışlar.
Adamlar almadan. Ha burada. Bak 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 atlayıp kap. Tamamdır, hepsi öldü.
Ulan hep ben ilk düşmek zorunda mıyım ya?
Kaldır.
Bak sırf üç kişi gelip bana sıkıyor. Yemin ediyorum. Böyle bir şey olamaz.
O da senin şansınadır mübarek.
Vallahi üçünü de taradım. Çiz- çizgi halinde hepsini öldürdüm.
Bana leş vermedi ya.
Ben aldım hepsini zaten.
Kit var mı? Kit, kit var mı? Kit, kit, kit lazım. Kit.
Gel gel, bende iki tane var, bir tanesini attım sana.
Adamlarda vardır ya lootlarına.
Gel baba.
Drop'a baktınız mı?
Başka takım da gelecek ha, şey yapmayalım da çok.
Ha, attım baba.
Basan olur.
M K var.
Ya şu susturucudan kurtulmam lazım ya. Oto, otokompan var mı?
Attım abi. Alev gizleme attım sana.
Allah razı olsun. Alev gizleyen de olur ya.
Vallahi dikkat dayı, ben şu otomatik susturucudan nefret ediyorum.
Ha ya şöyle ya. Attım mermi ok gibi gidiyor. Ha susturucuyu otoya ta şeye takayım. Ee,
Ben sevmiyorum abi. M yirmi dördü atayım mı sana?
oyun kasıyor.
Drop'ta şu an hiçbir hareketlilik yok abi.
Ahmet aldı mı sen drop'u?
Yok ben bekliyorum sizi açıkta abi. Ben açıkta gitmem ki.
Geldim.
Dala değilim. Giderim abi drop'a. Drop'a kimse gelmemiştir. Tabii ben geldikten gelmeden önce gelmişlerse bilemem.
Tamam ben kask yelek aldım. Kaskım yeleğim kötüydü.
Yine kalktı gitti. Ya susturucu takma arkadaş ya. Beni deli edecek bu ya. Bak bir dakika ben susturucu alayım. Susturucuları şu iptal etme gibi bir durumumuz var mı abi şu almamamla yerinde?
Susturucu var olması lazım.
Var var.
Evet. Araba geldi, araba geldi sağımızda.
Daha sağımızda sağ.
İptal edelim.
Tamam şimdi lootlayabilirsiniz.
Anası ağladı adam. Lanım beyler.
A M var bunda.
Ya bir dakika. Ben kit almaya çalışıyorum da.
A V M yani alırım. Kullanmayacaksınız eğer.
Oğlum ben kullanmıyorum.
Al abi sen A V M'yi kullanıyorsun. İyi kullanıyorsun ya.
En az.
Başka dürbün yok mu ya? Ben dur Groza'yı alacağım ya. Dürbün yok mu?
Var mı?
dört dört yok mu bir?
üç var burada.
Bir dakika çok loot peş şey yapmayalım da bir takım daha gelecek. Bak açıktayız çok. A V M'yi aldınız mı?
Hadi gidelim abi.
Kitim yok ya. Kit yok mu? Kitleri siz mi aldınız?
Tamam almış almış.
Ben
Hadi
Yok ben
aldım.
gidelim.
almadım.
Vereyim mi sana?
Ben almadım.
Tamam gidelim abi. Burada durmayalım çok fazla.
La gel ben sana kit atarım.
Kitleri siz mi aldınız ya?
İki.
<clears throat>
Bana bir tane tek verdiler. Şu kadar sıktım adamlara.
Bana hiç vermedi galiba.
Bana bir tane yazdı.
Bana da bir tane.
Bizim bu... He demek herkes bir tane tek almış.
Bana da vermiş o zaman ya. İki miydi?
Drop düşüyor aşağıya, drop düşüyor.
Üç müydü benim? Hatırlamıyorum ki. Aynen. Yine ev yönünde.
He iki tane vermiş.
otuz beş galiba ya.
Gören var mı? Ha, tamam gördüm.
Sanmıyorum. Bakalım hiçbir ama oğullarımızı gören var mı?
Kastı oyun. Oyun kastı arkadaşlar. Dikkat edelim.
O burası dolu sankiydi ya. Doluydu gibiydi.
Benim hala.
Al sol.
Araba araba.
Bir araba daha geldi. Bir araba daha geldi. Üç araba var. Bas bas bas. Var mı başka adam?
Kalmadı. Kalmadı.
Tamam.
Haritanın anasını anlattım.
Biraz öyle oldu galiba ya. sekiz x var A V M'ci.
Allah. A V M bende de sekiz var ya.
Tamam.
Evet atar mısın? Var mı bunlarda?
La gel burada var gel.
Var bende de ya. Sen bak.
Ha burada da sekiz var.
Çok loot var ya, vardır.
Şuna
Babuş dokuz tane var benim.
Buraya yüz doksan bir takım daha gelecek. Daha çok adam var oyunda.
Sana altı x buldum Orçun abi.
Bunun da bu arabanın canı çok az ya.
Abi o altı x'im bende ha.
Şu aşağıdaki arabaya bakacağım.
Bak şurada.
Arkada mı?
otuz beş yönüne doğru gidiyor. otuz beş yönüne.
Tamam yürü.
Sağda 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 yetmiş beşte.
Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead. Ahead.
Adamların arabada anasını ağladı. <laughs> Dur şimdi nazara mazara gelmeyesin bana.
Durdular mı şurada?
Durdular içeride.
Tamam tepenin arkasına geçiyorum. Tepe arkasına geçiyorum.
Ha durdular.
Enemies ahead.
Yere yattı biri de orada.
Tamam tepe arkası abi. Buradan oynarız.
Legion gel A V M'yi sana vereyim ya. Sen daha iyi kullanırsın.
Bir dakika bir dakika şu an şu an değil.
Bomba atıyorum.
Sol. Bir tane baygın var.
Çatıda bir kişi vardı.
Bir baygın daha var.
Ben rushlıyorum.
Bekle raşlama.
Adamı kaldıracak şurada.
Bomba atın bomba iki numara.
Adamı kaldıracak.
Enemies ahead.
Şuraya at bombayı. Araya at. Abi bomba attım ben de oraya. Dikkat. Bomba attım.
Tamamdır abi.
Kal.
Ne vardı?
Hayır hayır bana kill gelmedi.
Direkt bitti mi o? Baygını mı öldürdünüz?
Bitti bitti.
Kill gelmedi abi bana.
Geldi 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 ben.
Kaldırdı mı adamı ki acaba kill gelmedi bana ya?
Yok abi ikisini de aldım direkt.
Bu...
Kaldırdıydı kaldırdıydı. Ben, ben baydım kaldırdıydı.
Ha. Tamam o zaman. beş elli altı lazım bana arkadaşlar ya.
Kaldırdıydı ben baydım.
Şu
Gel abi burada
Bende beş elli altı yok. Sana altı
şurada
tümünden var yani.
x atayım mı?
açıkta birini vurdum. Onda vardır ya, ona bakayım ben.
O kastı.
Teşekkürler, sağ ol Ülküm.
Yok abi.
Kastı oyun.
Gelen var abi.
Tamam neyse aç aç geri döndüm ben.
Nerede abi?
Araca
Yer var
Ben A V M
doğru.
mı?
atayım buraya.
Geldiler ses. Aynı yerden.
O araca,
Araç sesi geliyor.
A Tepe arkası.
araç geldi.
Bizim aracın oradalar.
Tepe arkası abi göstermeyin.
Aracın oradalar.
Çok tehlikeli oldu ya bu. Ah tepe arkası gösterme üç numara.
Tamam.
Aynı hatayı yapmayalım bak. Adamların yaptığı hataya düşmeyelim.
Bomba attılar abi.
Atsın. Çok iyi.
Bir baygınlar var.
Tamam çok iyi.
Bir baygın daha var abi.
Tamam yanaşıyorum oraya doğru abi. Yanaş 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 yanaş. Yanaş abi yanaş abi yanaş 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 yanaş.
Bir baygın daha var. Son bir kişi kaldı.
Üç baygın var. Hop.
Bitti mi abi?
Bir kişi var, bir kişi var. Lan geldi beni öldürdü ya şerefsiz ya.
Yapma be.
Bir kişi vardı, aldınız değil mi onu?
Lan dur alma. Aldım onu da aldım.
Aldık ya.
İkisi, dördünü de aldım.
Sekiz vardı bende bak, sekiz kar vardı.
A V M var. A V M var bunda. Mermisini yanlış kaldım, yarısını bıraktım buraya.
Araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Araba geldi, araba geldi.
Araç geliyor.
Oldu be ya. Huu! Süper oldu bu işte abi.
Bak iki tane iki tane sıktı öldü ya.
Ben, ben bayağı işlettim abi adamlara.
Ama M dört, M, M dört attım bir şarjör ya. Arkasından Groza'ya döndüm.
<laughs> Aynen aynen.
Şurada A V M var, A V M, A V M gel A V M'yi alsana sen mübarek.
Enemies ahead.
Yok yok ben A R oynayacağım abi. Dur bakayım alanın durumuna bir. Alan çok ufak. Neyse tamam A V M'yi alayım.
Get in the car.
Nerede A V M?
Şurada.
Orkun abi sekiz vardı bende.
Enemies ahead. Hey, Marked an enemy's death crate. Give me a hand.
Bayıldım.
<laughs> Bacağına yedi. Abi şurada kaldı, şurada,
Watch out.
Tamam gördüm ya, alamadım onu.
şurada, şurada. Onun adamını adamını bıraktı ya. Nasıl bir adamsa bu.
Daha hala bir takım var ha bak arkamızdan back, backstep backstep yemeyelim.
Geldim oraya.
Üç kişi kaldı onlar değil mi abi? Daha var mıydı?
Bilmiyorum. Ben orada kaç kişi olduğunu bilmediğim için.
Bir kişi karşıda.
Yapma, yapma. Yapma, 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 yapma.
Yalnız adamlarda alan.
Yapma. Allah belasını vermesin ya.
Dur.
Yapma be.
O sis ne oradaki?
İnternetim gitti ya.
Aa.
Adamını bayılttı.
Enemies ahead.
Abi ekranım dondu ya.
Vurdum biraz. Vurdum biraz. Şunun arkasına geçti.
Ekranım dondu.
Enemies ahead.
A V M atıyor, dikkat edin.
Abi benim bayılmış olabilirim.
Göremiyorum.
Ekran gitti benim.
Ahmet. Bayılmadın da.
Ben de göremiyorum.
Görüş yok.
Hadi. Hadi. Ah.
Adam bizi baktan görüyor. Muhtemelen vuramıyor. Da ben adamı göremiyorum ya.
Hepsi karşıda. Arkamızda yok.
Ben buradayım. Geldim, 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 geldim.
Bir tanesi şu tarafa doğru gitti.
Ahmet geri çekil.
Enemies ahead.
Ahmet geri çekil.
Abi ne yapmışım ben ya? Geldim, geldim.
Şurada beş elli altı var mı ya?
Nereden sıkıyorlar abi?
Varmış. Biraz daha lazım.
Değil mi? iki yüz elli tane var, gel.
Yok ya, dolu burası ya. Ahmet Ahmet gitme gitme.
Gitmiyorum da Allah belasını vermesin bu internetin ya.
Arabayı arabayı bize getir.
Ya. Getireceğim, getirmesine de ha.
Abi alana oynayacak adamlar.
Biliyorum, ondan dolayı arabaya gittim abi ben.
Adamlar alana oynayacaklar.
Benim internet sıkıntı çıkarttı ya.
Göremiyorum ya. Ha gördüm. Vurdum bir tane, düşmedi. Ha onlar iki farklı takım var orada.
Abi diğeri de diğer köşede.
İki, gel abi arabaya gel, arabaya gel, arabaya gel. İki takım var.
Gel.
Gel abi. Vurdu. Abi araç.
Ha indir.
Bak o evin ev, en sağ evdeki adamı of. O adama bir tane vurdum bir tane A V M'yle. Ama muhtemelen geliyor. Bak önümüzde, bak önümüzde.
Enemies ahead.
Burada bak adam burada. Arkaya döndü, arkaya döndü.
İki kişi.
Tamam. İyi de bu adam onlara sıkıyordu ya, ben anlamadım. Biz numara mı yaptılar bize?
Fake, fake atmıştır ya belki.
Aynen fake attı ya. Veyahut da her neyse ben.
Otların arasına yapmış olabilirler abi.
Abi gitme gitme. Gitme patron. Alan dışı onlar.
Al alandasınız zaten. Alan dışı onlar. Bekleyin abi gelsin.
Birini aldım.
Nerede abi info?
Şunun arkasına geçti.
Enemies ahead!
Bir dakika anne, oyun oynuyorum.
Geliyorum anne.
Şurada.
Marked a location.
Uh, görmeden aldım ha. <laughs>
Tamam.